Merhaba, iyi günler. on bir Haziran iki bin yirmi beş. Güzel bir Haziran günü. Hava poyraz ve nemli. O aşırı sıcak geçen haftada kaldı. Şimdi sade bir gün. Güzel. Şimdi Orhan Kemal'den biraz konuşma yapmak istiyorum. İnsanı en derininden kavrayarak anlatan kalemlerin başında gelen Orhan Kemal, ölümsüz karakteri Murtaza ile Türk edebiyatına asla silinemeyecek biçimde damgasını vurmuştur. Yazıldığı günden beri defalarca filmlere, oyunlara konu olan bu karakter, insanın en çapraşık durumlarından birini kara mizahla, yüklü bir dille anlatır. Otorite ile doğru kavramı arasında sıkışıp kalan, doğruculuğundan ödün vermemek için çabaladıkça daha çözümsüz durumlara düşen, bu arada gittikçe insanı anlamaktan uzaklaşıp salt ilkelerini savunan bireyin başına gelenlerin acıklı bir güldürüsüdür Murtaza'nın öyküsü. Türk Edebiyatı'nın en önemli klasiklerinden biri olan Murtaza, her okurun mutlaka okuması gereken bir kitap. Orhan Kemal'in kitapları bir okurun hayatta rastlayabileceği o çok nadir hazineler arasında yer alır. Çok az yazar okurunun dünyasında onun kadar iz bırakır. Okurunu onun kadar biçimlendirir. Orhan Kemal, umudu ve iyimserliği yeniden kazanmamız için yol gösterir bize. Edebiyatımızın en değerli ustalarından biri olan Orhan Kemal'in kitaplarını yayımlamaktan onur duyuyoruz. Şöyle emeği geçenlere teşekkür etmek isterim. Orhan Kemal, asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü olan Orhan Kemal, on beş Eylül bin dokuz yüz on dörtte Adana'nın Ceyhan ilçesinde doğdu. Babası ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilliği ve Adalet Bakanlığı yapmış olan Abdülkadir Kemali Bey'dir.
Adana'da Ahali Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu olan Abdülkadir Kemali Bey, daha sonra partisinin kapatılması üzerine ailesiyle birlikte Beyrut'a yerleşti. Ve Orhan Kemal bu dönemde orta, sın-, orta son sınıftaki eğitimini yarıda bıraktı. bin dokuz yüz otuz ikide Türkiye'ye geri döndükten sonra çırçır fabrikalarında işçilik, dokumacılık ve ambar memurluğu yapan Orhan Kemal, bin dokuz yüz otuz yedi yılında evlendi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Niğde'de askerlik görevini yaparken ceza yasasının doksan dördüncü maddesine muhalefetten yargılanarak beş yıl hüküm giydi. bin dokuz yüz kırk yılında Bursa cezaevinde Nazım Hikmet'le tanışması sanat yaşamının önemli dönüm noktalarından biri oldu. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz kırk üçte serbest kalan Orhan Kemal, bin dokuz yüz elli bir yılında İstanbul'a yerleşti. Bu dönemden itibaren geçimini yazarlıkla sağlayan Orhan Kemal, bin dokuz yüz altmış altı yılında bir ihbar nedeniyle yeniden tutuklanarak Sultanahmet cezaevine gönderildi. otuz beş gün sonra salıverildi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında bu davadan beraat ettikten iki yıl sonra iki Haziran bin dokuz yüz yetmişte davetli olarak gittiği Sofya'da öldü. İlk şiirlerini Raşit Kemali adıyla Yeni Gün, Yedi Gün, Yeni Mecmua gibi dergilerde yayımlayan Orhan Kemal, Nazım Hikmet'in etkisiyle düz yazıya yöneldi. İlk düz yazısı Balık adıyla bin dokuz yüz kırk yılında Yeni Edebiyat Gazetesi'nde yayımlandı. İlk öykülerini ise bin dokuz yüz kırk iki ve bin dokuz yüz kırk üç yıllarında İkdam ve ile Yurt ve Dünya dergilerinde yayımlayan Orhan Kemal, daha sonra Varlık, Gün, Yığın, Seçilmiş Hikayeler, Yaprak, Yeni Baştan, Yeditepe, Beraber gibi dergilerde de yer alırken birçok romanını da Vatan, Dünya, Ulus, Son Havadis ve Cumhuriyet gazeteleri tarafından tefrika edildi. Kardeş Payı ile bin dokuz yüz elli sekiz yılında Sait Faik Hikaye Armağanı'nı kazanan Orhan Kemal, Önce Ekmek ile de bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Sait Faik Hikaye Armağanı'nı ve Türk Dil Kurumu Öykü Ödülünü kazandı. yetmiş ikinci Koğuş, Murtaza, Eskici Dükkanı, Kardeş Payı ve İspinozlar, Yalova Kaymakamı adlı yapıtlarını oyunlaştırdı.
yetmiş ikinci Koğuş ile bin dokuz yüz altmış yedi yılında Ankara Sanatseverler Derneği tarafından en iyi oyun yazarı seçildi. Orhan Kemal'in ailesi tarafından bin dokuz yüz yetmiş iki yılından beri yazarın ölüm yıl dönümünde verilmek üzere Orhan Kemal Roman Armağanı düzenlenmektedir. Yapıtları: Murtaza, El Kızı, Yalancı Dünya, Sokakların Çocuğu, Müfettişler Müfettişi, Üçkağıtçı, Ekmek Kavgası, yetmiş ikinci Koğuş, Eskici ve Oğulları, Cemile, Nazım Hikmet'le Üç Buçuk Yıl, Bereketli Topraklar Üzerine, Sokaklardan Bir Kız, Vukuat Var, Hanımın Çiftliği, Suçlu, Dünya Evi, Kötü Yol, Yağmur Yüklü Bulutlar, Kırmızı Küpeler, Babil Kulesi, Oyuncu Kadın, Yavurun Kızı, Grev, Serseri Milyoner, İki Damla Gözyaşı, Gurbet Kuşları, Evlerden Biri, Kap-, Kapak, Kanlı Topraklar, Arkadaş Işıkları, Devlet Kuşu, Bir Filiz Vardı, Avare Yıllar, Sarhoşlar, Baba Evi, Çamaşırcının Kızı, Küçücük, Kardeş Payı, Önce Ekmek, Tersine Dünya, İstanbul'dan Çizgiler, Oyunlar bir, iki, Yazmak, Dolu Dizgin, Günlükler, Şiirler, Senaryo Tekniği ve Senaryolar, Önemli Not, Düz Yazılar, Abdülkadir Kemali Bey'in Anıları, Yüz Karası, Zamana Karşı Orhan Kemal, Eleştiriler ve Röportajlar. Kapak tasarımı Utku Lomlu, arka kapak fotoğrafı Ara Güler. Babamın da böyle bir şapkalı fotoğrafı var. Aynı şekilde takım elbiseli, kravatlı ve bıyıklı. Çok güzeldir. Bir ara bulursam onu takdim etmek isterim. Mizampaj Bahar Kuru Yerek. Bu emeğe geçen değerli insanlara da teşekkür ederim. Murtaza üzerine. Yakın dostlarım Murtaza'yı bu yeni hale getirmememi istediler. Hem de ısrarla. Biz onu öyle bulduk, öyle okuduk, öyle sevdik. Ne diye değiştireceksin dediler. Hatta işlerinden çok önem verdiğim kimselerin de bulunduğu bu görüş üzerinde uzun uzun durdum. Kitabın üstünde roman yazıyordu. Ama o halle Murtaza bir roman değil, olsa olsa büyük hikayeydi. Kitabın yüz seksen sayfalık hacminden dolayı söylemiyorum bunu.
Salt romanı roman yapan şeylerin eksikliğinden. Murtaza'yı roman haline getirmek için üzerinde çok çalıştım. Birinci ve üçüncü bölümler yeniden yazıldı. Elimde hala yığınla malzeme var. Bu malzemeyle bir Murtaza iki yapar mıyım? Henüz bilmiyorum. Ama Murtaza galiba istiyor bunu. Dürtüp duruyor. Neden olmasın? Evet. Bana sorarsanız Murtaza asıl şimdi roman oldu kanısındayım. Oldu mu, olmadı mı? Kuzguna yavrusu şahin görünürmüş de. Orhan Kemal. Kitabı okumanızı rica ederim. Özellikle tatili iyi değerlendirirseniz Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'ün de başı olmak üzere yararlı işler yapmış oluruz. Sonra da sonbahara hazırlıklı gireriz hep beraber. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.